Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Aslı Orhan. Haber bültenine geçmeden önce dün Ankara'da yaşanan terör saldırısını kınadığımızı ve hayatını kaybederek şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralılara ise şifa dilediğimizi belirtmek isteriz. Hepimiz için zor bir günün ardından kriptoya dair son gelişmelere geçelim. Binance borsası dün üst üste liste dışı bırakma duyuruları yaptı. Borsa dört kripto işlem çiftini delist edeceğini belirtmesinin ardından buradakilerden farklı dört kripto parayı da tamamen platformun dışına alacağını açıkladı. Yapılan açıklamada I D R T, K P üç R, O K I ve Unifi projelerinin platformdan altı Kasım itibariyle tamamen kaldırılacağı belirtildi. Elektrikli otomobil üreticisi Tesla bu yılın üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladı. Şirket otuz Eylül günü sona eren dönem itibariyle Bitcoin'lerini elinde tuttuğunu belirtti. Tesla'nın geçtiğimiz günlerde, yani üçüncü çeyrek bilançosunun dışında kalan dönemde B T C'lerini transfer ettiğini hatırlatmakta fayda var. Şirket on bir bin beş yüz adet B T C'yi yedi farklı cüzdana dağıtmıştı. Son bilgilere göre ise Tesla'nın dağıttığı bu Bitcoin'ler hala satılmadı. Uzmanlar şirketin bir kredi alımındaki teminat gösterimi için bu B T C'leri transfer etmiş olabileceğini belirtiyor. Varlık yönetim şirketi Bernstein'da analistler iki bin yirmi beş yılı için bekledikleri iki yüz bin dolarlık Bitcoin fiyatının mütevazı olduğunu belirttiler. Şirketin müşterileriyle paylaştığı değerlendirme notunda, A B D'nin devlet borcunun rekor kırdığı bu dönemde Bitcoin'in o kadar da kötü bir yatırım aracı olmadığını düşünebilirsiniz denildi. Değerlendirme notunda ayrıca iki bin yirmi üç yılındaki Bitcoin Black Book raporundaki iki yüz bin dolarlık fiyat tahmini içinde bu konuda mütevazı bir fiyat belirlediğimizin altını çizmek isteriz ifadeleri kullanıldı. Michael Saylor'ın verdiği bir röportajda Bitcoin'in büyük banka ve kurumlarda saklanmasının daha iyi olacağı yönündeki yorumu tepki çekmeye devam ediyor. Bitcoin dünyası Saylor'ı sert şekilde eleştirirken kripto dünyası da tartışmalara katıldı. Ethereum kurucularından Vitalik Buterin de konuyla ilgili fikrini paylaştı. Buterin, Saylor'ın söylediklerinin tamamen deli saçması olduğunu söyleyebilirim. Kripto paraların korunması için regülasyonların da kontrolü ele geçirmesinden bahsediyor. Bu planın tutmadığına yönelik birçok örnek var dedi. Michael Saylor ise gelen tepkilerin ardından akşam saatlerinde konuyla ilgili yeni bir açıklama yaptı. Saylor attığı tweette, yapabilenler için kişisel saklamayı destekliyorum. Bitcoin her tarz kurumun, her tarz yatırımlarından fayda sağlar dedi. Aylardır Nijerya'da olumsuz ve kötü şartlarda cezaevinde kalan Binance yöneticisi Tigran Gambaryan'a iyi haber geldi. Binance yöneticisi hakkındaki suçlamalar dün düşürüldü. Gambaryan'ın kısa süre içerisinde serbest kalmasına kesin gözüyle bakılıyor. Uluslararası kuruluşlar da Nijerya hükümetine bu konuda uzun zamandır baskı yapıyordu. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.